Tamam arkadaşlar içeri.
Evet. Evet, İsfahan'ın en ünlü çayhanasına geliyoruz. Aman.
چند نفریم؟ پنج شش نفره.
Oo, çok kalabalık.
Türkiye.
ترکیه. Hello.
Hello.
Türkiye beş Hoş geldiniz.
ها ترکیه. یه کمی صاف نتون.
Biraz bekleyin şey, mekan şey, pa, şey kalabalık.
Tur az beş kişi.
Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar hep geliyoruz. Buyurun.
Geliyoruz.
Tamam. Geliyoruz.
Aa, hocam burada ayrı bir dünyaymış.
Hı hı. Eyvallah.
Tahta bunlar da önemli.
Sağa sola çarpmayın ha, dikkat edin, dar bura.
Antikacı dükkanı mı burası?
Hı.
Çeksin oradan beni böyle bir.
Oo. Burası süpermiş ya. Yeme içme her şey varmış burada. Biz de iyi açmışız zaten. Acıktık zaten diyecektim.
Aa, bak bak tatlılarına. Hocam tatlılarına.
Evet evet, onlara bakalım biz de.
Bir tane alalım da herkes birer parça alsın.
Evet evet.
Şunlara bak. Hep eski o zamanlar. Yazmış.
Oo Ali çok sağ ol. Çok güzel yere getirdin bizi.
Buraya oraya.
Harika ya. Evet, süper. Değil.
Sağ ol.
Bir yanlar geldi.
Aa, bir yanlar.
Şeyden çok ayrılmadık değil mi şekercinin oradan?
Ne?
Şekercinin oradan çok ayrılmadık değil mi?
Yok, yok.
Bir yan.
O halı gibi şey hocam ben.
Bir yanlar. Bir yanlar.
Bir yanlar.
Nasıl yiyoruz bunu?
Orada geldi.
Yiyorsun işte, öyle bir şekilde yiyorsun.
Al.
Kaşıkla ne yiyeceğiz kaşıkla?
Evet.
Bizim tavuk mavuk gelmemiş. Yok.
Hazineyi açıyoruz.
Burada bir şey. Burada aa, hazır varmış.
İşte biz buna bir yan diyoruz.
Hmm.
Budur. Yanında da reyhan. İsfahan'ın ünlü tatlısı sohan bakıyoruz.
Abi gelin biraz.
Evet, burada sohan varmış.
Arkadaşlar.
Az önce tadına baktık, harikaydı.
Abi gel buraya.
Selamünaleyküm.
Burada gördünüz mü? Soğan burada test yapıyor. İki çeşit vardır. İsfahan soğanı, kom soğanı. Tamam mı?
Ha, İsfahan soğanına bakalım.
İsfahan İsfahan'ı نگاه کنن هم. آره تست کنیم من می‌خرم بالاخره.
میشه سوهان اصفهانش بهترین نمونهش، نیم کیلویش میشه دویست تومن.
Bu İsfahan. İsfahan soğanı en iyisi.
Hı hı. Bunu test mi yapacağız?
Ee, siz اینو می‌تونن تست کنن؟
آره.
Evet.
Tamam.
اینا سوهان عسل اصفهانشه، اینا هست دویست تومنه. این هم سوهان قمشه.
Hadi bakalım mı?
Bu ballan şey yapılıyor, şeker yoktur.
Hı.
Fiyatı başkasına göre daha pahalı.
سوهان قم.
Bu kom soğanı.
Kum soğanı, kum kenti.
Evet, kum.
Alıyor musun bunu?
Bu isfahan, bu kum.
Bekliyoruz hocam, tadına bak.
Bunlar en, en pahalısı bunlar. Bunlar şeyle yapılıyor, balla yapılıyor. Ucuzları şeker, o şekerle yapılıyor, daha ucuz. Şekerle yapan da var. Hangisini istiyor?
Balla balla balla.
Ballı, şekerli.
Evet, bu soğan.
سلام.
Bir, bir tatlı. Şimdi tadına
Evet, bunlardan
این
bakıyoruz.
istersen keseyim.
سوهانه بیس کارش جوان گندمه و عسل.
نمونای دیگه.
سرشون پره.
Hmm, çok güzel ha.
Ne diyor?
پر نمونه سوهانه.
Hı hı.
وای سرشون پره دیگه، چه نمونه می‌خوام.
Sıcak erimez mi?
Hı?
Erir.
Ee,
سیجاکا قرمز می‌خوام از اون.
Erimez erimez.
نه نه sıcak kırmızı نمیگم.
قرمز.
میگن تا چقدر میشه نگهداریش کرد؟
اینا رو تا شیش ماه.
Altı ay kalabilir yani buzdolabı falan gerek yok.
Kalabilir. Hmm, tamam. Balla tatlandırılan bitkilerle yapılan soğan tatlısı, kum kentinin tatlısı. Bu da İsfahan'da yapılan daha ince oluyor. Biz bunları beğendik, bundan alacağız. Kutusu da güzel. Evet, bizim yemekler geldi.
Ya yemekler burası iyi.
Yemekler geldi şimdi. Yemeye başlıyoruz. bin dört yüz yılında yapılmış olan bir hamam restoranta çevrilmiş. Hamedan'ın en iyi restorantı dediler, oraya geldik. İki, iki saattir dolaşıyoruz. Sonunda kelle paçacıya ulaştık. Süper. Oo, işte bu, işte bu. İşte bu, süper. Sonunda kelle paçacıyı bulduk Hüseyin kardeşimiz sayesinde, sağ olasın. Eyvallah, eyvallah. İran'da kelle paça böyle geliyor. Önce suyu geliyor, sonra kellesi geliyor.
Vallahi çok ağır.
Hüseyin kardeşim bize buldu kelle paçacıyı, sağ olsun.
Hocam çok ağır.
Ha, limonu bas içine limonu.
Vallahi, vallahi çok ağır.
Geldi bizim kelle paça.
Anam vay.
بذار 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 اونجا عکس بگیر به روشنه.
Abi paçayı görüyor musun? Orada mı?
آره.
Tamam.
Ne yazık kardeşim ne diyor?
Beyin ve paçalar geldi, görüyor musun?
Çok ya.
Toynakları gördün mü? Toynaklarla beraber. Bu da bizim kelle paçanın kellesi. İkinci kez kavun suyu söyledim. İlk içtiğim süperdi. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Gelince size de gösteririm. Buzlu yapıyorlar. Çok şahane oluyor. Evet, bunun rengi yeşil. İnşallah başka bir şey değildir. Hmm, hmm, hmm. Yok böyle bir şey. Harika. Kavun suyunu başarılı bulunca bir de muzlu süt denedim. Burada muzlu sütün içine Hindistan cevizi de konuyor.
İran'dayız. Şimdi geleneksel dizi yiyoruz. Bu güveçte, uzun güveçte yemek pişiyor. Suyunu buraya döküyorsunuz. Sonra böyle bu eti böyle dövüyorsunuz arkadaşlar. Böyle dövüyorsunuz. Harika. Sonra ne yapacağız dövdükten sonra? İçinden yiyeceğim.
Dövdükten sonra yok, ilk böyle biraz ekmek bunun içindeki bunu yiyoruz. Sonra e, ondan sonra bunu kaşıkla yiyoruz veya ekmekle yiyoruz.
Bunu yiyoruz. Kaşıkla yiyoruz. Tamamdır. İyi, bayağı dövdüm yani.
Yiyor.
Şöyle dursun bakalım. Süper. Hadi bakalım. Dizi afiyet olsun. Abiler de cüce yiyor. Yani tavuk yiyorlar. Arkadaşlarımız da orada.
Sağ ol.
Eyvallah. Yenge de orada. Cüce yiyorlar. Sen ne söyledin?
Ee, beraber yiyoruz.
Beraber mi? Ha, ikimizin mi bu?
Evet.
Tamam tamam.
Bir biz yiyoruz. Fazla gelmiş yani.
Tamam. Birazdan hakşir içeceğiz. Bu bir bitki tohumundan yapılıyor. Arkadaş dolduruyor öyle geliyor. Bunu böyle karıştıra karıştıra içeceğiz. Dibine çöküyor çünkü. İran'a gelince şerbet içmeden gitmiyorsunuz tabi. Değişik safranlı, limonlu, zencefilli, güllü şerbetler. Bunlara iki damla da vodka damlatacağım. <laughs> Olur mu? <laughs> Türkiye'de olur.
Aynen kalk yani.
Mekan böyle.
Güzel. Farklı.
Seninki nasıl?
Aa, bu çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Hı.
Bu sırf gül. Çok güzel. Sadece gül. Onda ne var?
Ali'yi hastalandırdık ya. Ali'yi Covid yaptık. O da bizi Covid yapacak. Türkiye öyle paketleyecek bizi. Evet.
Şey, bunun içine ne koyuyorlar?
Covid'i çağırma.
beş altı tane Covid'li gelecek Türkiye'ye yarın, haberiniz olsun.
Covid'i çağırma. Yani bir olursa ben kesin olurum. Yani garanti verebiliyorum yani bu konuda size.
Benimkisi de safran şerbeti. Çok güzel. Hı hı.
Burası yeni Veliyes'in e, Tebriz'in en güzel yukarı mahallesi.
Hı hı. Veliyese'deyiz. Tebriz'de e, dağcılık malzemesi arayanların gelmesi gereken yer burası.
Gel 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 şuradan.
Veliyese meydanı. Taksiye bindiğiniz zaman sizi getirir. Burada dağcılık malzemeleri satılan bir yer var.
He, burası.
Tebriz'in de güzel yeri.
Yani biz akşamda burayı hepsi bizi tanıyorlar. Gelir biz masa. Herkese olur karşımda merhaba merhaba.
<laughs> Buranın da ünlü dondurmacısı burası.
Herkese dö dönüyor zaman. Kardeşim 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 bu masa benim arkadaşımmış.
Sizin yerin hazır, yeriniz hazır.
Davut abi de her akşam buraya yengeyle gelip e, dondurmasını yiyormuş.
Gelin bir dondurma ye.
Şimdi dondurma yiyeceğiz. Haydi bakalım.
Geç.
Sizi kaldıracağım ama bir de ben çıkayım.
Ay özür dilerim.
Gel gel şu.
Yok yok, siz rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Yok elini yıkayayım.
Evet, İran'a gelince mutlaka bu e, kavun suyunu falan mutlaka deneyin.
Ben
Diğer şerbetlerini de deneyin. Hepsi çok güzel. Davut abiyle her gün geldiği bir dondurmacıya geldik. Tabii dondurma böyle. Bizdeki böyle Amerikan zinciri dondurmaları gibi yapmış ama burada yerli bunlar.
Bunlar mı?
E, makineler yabancı olabilir, stil aynı olabilir ama bunlar doğal dondurma, doğal yapıyorlar. Meyve aromalı. İran'da her şey doğal. Portakal suyu, havuç suyu, kavun suyu ama e, böyle vıcık vıcık bir tat değil. Buzla birlikte yapıyorlar robotta.
Güle. Güle.
Ağzınıza, bu dilinize buz parçacıkları değerken eriyor. Öyle anlatayım, çok güzel oluyor. Şimdi afiyet olsun.
Güle.
Afiyet olsun. Evet, kavun suları da böyle değişik renkte gelebilir. Dün içtiğim kavun suyu yeşildi. Bu beyaz. Kavunun cinsine göre rengi de değişiyor.
Evet, farklı kavunlar var.
Tabii yani.
<laughs>
Bakalım nasıl? Süper.
Hemşehrilerim. Bugün e, ben çarşı pazarından gördüm.
Böyle bir şey yok ya.
Çarşı pazarı var mı?
Vallahi mükemmel, yemin ederim ya.
He, ayakkabı. Orada gördüm. Görüştüğü zaman ha, konuştuk.
Hmm.
Tesadüfen karşılaştık. <laughs>
Hanımı da aradım ya. Hanım dedi neredesin Davut? Dedim valla bir hemşehrilerle çıkmışım Veliyet'e bir gezme hava almak için. Biraz ayakta yürüyüp bir de bu arkadaşım bir pazarlık yapar, alışveriş.
Bunda kavun tadı tam yoğun.
Dedim bir saat, bir saat buçuğa kadar demedim ya sabah.
Diğerlerinde yoktu öyle.
Bu kavun suyunu nasıl yapıyorsunuz? Direkt kavunun suyunu mu çıkarıyorsun? Bu mu? Ya ne yapıyorsunuz?
Kavun atıyor, buz atıyor, mix karıştırıyor.
Kavun ve buz mu?
Buz atıb, kavun sularını doğrayırıq, buzu atırıq.
Kavunu doğruyor. Hı, bu kadar.
Bu oluyor.
Hı hı. Basit bir şey aslında.
Ha, tamam. Çok güzel aslında.
Bizde çekirdeğiyle yapılıyor, o daha farklı.
Ama evet.
Hmm.
Hı hı.
Çekirdeğiyle.
Muhteşem. Ayn adlı A V M'deyiz. Burası Gök Mescid'in A V M'si. Tebriz'e gelenler Gök Mescidi ve Azerbaycan Müzesi'ni gezmeye geldiklerinde hemen yan taraftaki bu Ayn pasajını gezebilirler. İçinde onlarca dağcı dükkanı var. Özellikle bizim gibi dağcı malzemelerine ilgi duyanlar, pantolonlar, tişörtler, sırt çantaları, uyku tulumları, çadırlar, trekking ya da yüksek irtifa botları vesaire hepsi.
Ha.
Ben sana söyleyeyim.
Evet, tava, tava dondurmasını Tebriz'de de deneyeceğiz.
Örseliyor şimdi.
Deneyeyim bakalım ben.
Hadi Emine. Aha.
Siz de deneyin bir. Hmm.
Oo, çok güzele benziyor.
Muzlu ananas süper.
Bir tanesini tüm al.
Hı hı.
Evet evet, şuradan alın.
Bak al bir tanesini.
Aynen.
Şunu al.
Sen de bir tanesini tüm götür.
Al. Hayır hayır.
Sen de Emine. Bir...
Yarım alırım.
Bana biraz fazla bile.
<laughs>
Ben şuna bayılırım.
Benim yemek geldi sonunda.
Şu şöyle rahatsız etmez değil mi?
Yok yok. İki böbrek, üç şiş. Harika.
Gömlek yağına sar gömlek yağına sarılmış ciğer, pan kebabı. Evet, şimdi Yezd tatlılarını tanıyoruz. Evet Maral yenge.
Hayır abi bu şey.
Şöyle.
Ha, hangisi?
<laughs> Diğer tatlılar değil.
İsimlerini bilmiyor kes. Yezd'de değil yani. İran her yerde.
Ha tamam.
İran'ın her yerinde var.
Yezd satın almadı.
Evet, isimleri ne bunların?
Ha, bu yazd pastası sadece bu bir tane Yazdin pastası.
Yezd pas.
Bu e, ismi e, zebun, şirini zebun.
Abla size verin.
Şirini Zebun.
Zebun. E, dil.
Zebun dil.
Ee, aslan dili.
Yok, insan dili.
Hayır, dil.
İnsan dili.
<laughs> Şirini tatlı.
E, Şirini dedi. Şir. Ha tamam, evet.
Bu da şirini piç.
Piç.
Bu da murabbayı.
Öyle, öyle yapmışlar mı?
İçerisinde şey var, reçel var ya, o ismi murabba.
Piçti.
Reçel.
Murabba reçel, Farsçası reçel.
Ha, güzel. Buradakiler?
Bir bilmiyorum.
Şu yok mesela bu.
Bilmiyorum bunun ismi Danmarki değildir.
İster Danmarki mod, Danmarki.
Danmark.
Danmarki.
Ha, Danmarki.
Evet, şimdi Fars e, şeyini, İran tatlılarının tadına bakacağız. Tebriz çarşısında Türk kahvesi bulduk ama Türk kahvesi biraz öksüz doyuran gibi geldi. Olsun, günlerdir içmiyoruz. Hadi bakalım, afiyet olsun.